27 Eylül 1994 gecesi Estonya feribotu Tallinn'den Stockholm'e planlanmış bir seferle yola çıktı. Gemi 40 deniz miline kadar yükselen rüzgarlar ve 6 metrelik dev dalgalar arasında seyretti. Ertesi sabah yolcular büyük bir patlama sesiyle uyandı. 15 dakika sonra geminin prova siperliği gevşedi ve araç güvertesine de su girmesine neden oldu. Hızla sancak tarafına kayan gemi sonraki 15 dakika içerisinde 60 dereceye ulaştı. Bir saat sonunda ise gemi 90 derece yan yatarak ve kıç tarafından batarak hızla suyun altında kaybolmaya başladı. Gemide yaklaşık 1000 kişiden yalnızca 137'si hayatta kaldı. Çok sayıda deniz felaketi yaşandı. Görünüşe göre insanlık daha hızlı ve daha karmaşık hale gelen gemi, uçak, tren ve diğer çeşitli ekipman kazalarının deneyimlemeye devam edecek. Ancak ne zaman çok sayıda insan ölümünün eşlik ettiği korkunç bir olay meydana gelse, istemeden halihazırda meydana gelen felaketlerle karşılaşılır. Estonya feribot kazası Titanic'in batmasıyla ilişkilendirilir. Aslında bu iki felaketin ortak bir yanı vardır. Her iki durumda da gemiler büyük ve lükstü. Birçok insan boğuldu ve kimse bunu öngöremezdi. Ancak tüm bunlar sadece ilk bakışta. Bağımsız uzmanlar tarafından yürütülen soruşturmaların ortaya koyduğu koşullar, skandalları ve bu kazanın önlenebileceği anlamlı bir şekilde gösterdi. Bununla birlikte olayların birkaç versiyonu da vardır. Estonya feribotu yolcularına sadece bir limandan diğer limana faydacı bir transfer değil, aynı zamanda keyif dolu bir yolculuk sunan lüks bir gemiydi. Bunu yapmak için gemide ihtiyacınız olan her şey unutulmaz bir deneyim yaratmak için tasarlanmış ve çok kaliteliydi. Çeşitli kafe, restoranlar, diskolu kulüp, yüzme havuzu, çocuklar için eğlence odası, sauna, modem, sinema, uçuş boyunca keyifli bir eğlence sağlardı. Estonya feribotunun fotoğrafı buradaki hediyelik eşya dükkanlarından satın alınan kartpostallara, yolda ihtiyaç duyulan ve sadece hatıra için satın alınan diğer eşyalarla birlikte basılırdı. Ancak yüzen geminin asıl amacı da hatırlanmalıdır. Gemi aslında eski Sovyet vatandaşları için eşi benzeri görülmemiş olan kendi arabalarıyla yurt dışı çıkma fırsatı sunmak ve Avrupa yaşamına alışmasının bir lüksü olarak hissedilirdi. Bu feribotun içerisinde 460 arabalık yer mevcuttu. Estonya feribotu lüks görünmekteydi. Büyüktü. 155 metreden fazla uzunluk, 24 metreden fazla genişlik ve 15,5 tonluk da bir ağırlığı bulunmaktaydı. Viking Line'a satılmasına rağmen 1980 yılında Norveçli nakliye şirketi Meyer Tersanesi'nde Almanya'da inşa edildi. Feribota daha sonralarında Silvia Star adı verildi. Ancak gemideki gemi sahibi şirketi belirtilen harflerin boyanması ve tekrar tekrar yenilerinin yapılması gerekiyordu.
1991 yılında gemi Vasa Line şirketi tarafından satın alındı ve adı Vasa King olarak değiştirildi. Sonra şirketler birleşmesi oldu ve bu sefer yeni bir soyadı aldı: Feribot Estonya. Baltık Denizi'ndeki soğuk sulardaki ölümü 1994'te ise tüm dünyayı şok etti. Feribot 27 Eylül akşamı saat 7'yi çeyrek geçe programa göre Tallinn'den ayrıldı. Hava güzeldi ancak kötüleşeceği tahmin edilmekteydi. Yolcular eğleniyordu ama saat 1'de çoğu yatmıştı. Estonya feribotu Turku'nun çapraz hattını geçerken henüz uyumak için vakti olmayanlar bir şok hissettiler. Oldukça güçlüydü ve bir gıcırtı sesi duydular. Gemi kaymaya başladı. Sabah saat 1.30'da güvertede eğim 30 dereceye ulaşmıştı ve büyümeye devam etti. Panik başladı. Ancak yolcuların çoğu kurtarma çabaları boşunaydı. Koridorlardan geçmek neredeyse imkansızdı. Su geliyordu ve sadece üst güvertede yaşayanların yaşam şansı vardı. Tehlike sinyalleri yayınlandı. Ancak feribot neredeyse radar ekranlarından kaybolmuştu. Sabah saat 2'ye 10 vardı. Estonya feribotu 59 derece 22 derece kuzey enlemi ve 21.40 doğu boylamı koordinatlarında bulunduğu noktadan yaklaşık 80 metre derinlikte battı. Sabah üzücü haber ise tüm gazetelerde yayınlandı. Kaza alanına ilk ulaşan ekip, tehlikede olanları kurtarmak için yola çıkan Mariella feribotuydu. Şanslılar, gemiyi terk etmeyi ve ondan uzaklaşmayı başaran sadece 202 kişiydi. Gemide toplam 989 mürettebat üyesi ve yolcu bulunmaktaydı. Fırtına çıktı. Kuvvetli bir rüzgar esti. Sis durumu zorlaştırıyordu. Can kurtaran sandalları ve sallar işe yaramaz hale geldi. Birçok insan denize gömüldü. Aşırı soğudular ve öldüler. Sabah saat 3 civarında helikopterler olayı devraldı ama aynı zamanda güçsüzlerdi. Rüzgardaki ipler yüke dayanamıyordu. Büyümüş olanlar bile soğuktan ölmüştü. Denizcilerin kahramanca çabaları Tallinn'deki Estonya feribotuna bindirilen herkesten 137 kişinin kurtarılmasına yol açtı. 95 mürettebat ve yolcu ölü bulundu. 757 kişi bir süre sonra arama bırakılarak kayıp olarak kabul edildi. Ancak sabah 7'de kaderli listeye tekrar ekleneceklerin listesi belli oldu. Hiç kimse modern bir geminin denizin oldukça güvenli bir bölgesinde hızla ölümü açıklamaya hemen cesaret edemedi. Ancak kısa süre sonra Estonya feribotunun dalgaların darbeleri vizörleri yırttığı için battığı netleşti. Alman tersanesi Meyer aceleyle suçlu ilan edildi ve tersane temsilcileri kaza anındaki hizmet ömrünün 14 yılı aştığına itiraz etti. Ek olarak tekne okyanus veya deniz dalgaları için tasarlanmamıştı ve yalnızca kıyı boyunca, örneğin koyları geçmek için kıyı seferleri yapmak zorundaydı. Her durumda ise felaketin boyu belliydi.
Geminin menteşeleri koptu, kanatları uçtu. Daha sonra gövdeden yaklaşık bir mil mesafede bulundular. Ancak kaldırılan yapısal elemanların incelenmesi, bağlantı elemanlarının güçlü olduğunu ve kapatıldığında teorik olarak ağır yüklere dayanabileceğini gösterdi. Ardından kapıların tam hızla açılması nedeniyle menteşelerin bozulduğu bir versiyon ortaya çıktı. Menteşelerin bozulması dalgaların çarpma etkisine daha fazla dayanamamış ve patlama olmuş olabilirdi. Bu durum patlama sesini ve gıcırtıyı açıklasa da yine de kanıtlanamamıştı. Bir diğer iddia ise sabotajdı. İddiaya göre terör eylemi olarak geminin içerisine bomba yerleştirilmiş ve patlatılmıştı. Geminin en savunmasız olduğu düşünülen bölgede yaşanan bu olaydan sonra teröristler gemiyi terk etmişti ve izlerine bir daha rastlanamamıştı. Tabi bu düşünce de hiçbir zaman teoriden ileriye gidememiştir. Ölümcül yolculuktan sadece yarım gün önce Estonya feribotu teknik bir incelemeden geçmişti. Uzmanların durumuyla ilgili tarafsız bir görüşü, nakliye şirketinin yönetimine bildirilen bir dizi arızayı ortaya çıkardı. Buna rağmen gemi denize açılmıştı. Mühendisler arızalar arasında rampa kitleme cihazlarının tasarımının da ihlal edildiğini dikkat çekti. Görünüşe göre ekipmanı onarmak için yeterli mali kaynağa sahip olmayan Estonyalı iş adamları onarımı ertelemeye karar verdiler ve şimdilik daha fazla para kazandılar. Bu bazı nedenlerden dolayı sadece Ruslara atfedilen şans umudunu çok anımsatmaktadır. Bundan pek çok gerçeğin gizlenmesinin nedeni görülebilir ve bu da beklenmedik versiyonların ortaya çıkmasına da sebep olabilir. Devletin çıkarları ve prestiji gerçeğin önüne geçmiş olabilmektedir. Unutmayın, ihmal denizi asla affetmez. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.